Evet, merhaba değerli Arka Beşli yazarları. Artık geleneksel hale gelmiş olan Arka Beşli'nin önde gelen isimleriyle yaptığımız röportajlara bir yenisini eklemek üzereyiz. Bu röportajımızda konuğumuz değerli büyüğümüz Hantuman abimiz. Alsancak'ta bir köprü <laughs> altında diyeyim uygun bir mekan bulabildik. Burada artık röportajımızı gerçekleştirmeye çalışacağız. Abi öncelikle merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlardan gelen sorular var. Benim kendi hazırladığım sorular var. Tribün anlamında, hayata dair ya da daha farklı birkaç konuda sorularımız olacak. Tecrübelerinden, yaşadıklarından faydalanmak isteyeceğiz. İstersen yavaş yavaş başlayalım.
Hazırım hocam.
İlk soru. Nick'in çok merak ediliyor abi. Hantuman'ın anlamı nedir?
Hanım bunu yaşlı birisi sorsa neyse de Google'a girseniz zaten YouTube'da çıkıyor.
Gençler <laughs> üşenmiş abi.
<laughs> Ne biçim Harmandalı gibi bir oyun. Benim en sevdiğim oyun.
Var mı?
Eski folklorcuyum. Oradan kalma en sevdiğim oyundur.
Bir halk oyunu gibi bir şey.
Evet, bir zeybek oyunu.
He. Anladım. Bir diğer sorumuz. Şimdi abi bildiğim kadarıyla beyaz yakalı bir çalışansın. Herhalde bankacılıktı.
Maalesef.
İş hayatında tribüncülüğün avantajları, dezavantajları. Yani bir beyaz yakalı olarak söylersen nasıl avantajları var, nasıl dezavantajları?
Vallahi hiçbir avantajını görmedim daha bugüne kadar da. Dezavantajı çok. En böyle olmadık bir anda, olmadık bir kılık kıyafetle kafan yüksekken, birilerine saldırıyorken böyle kıymetli müşterilerinden birine yakalanıveriyorsun.
<laughs>
Pek avantajını görmedim.
Peki abi, tribünle ilgili bazı sorularımız var.
Tabii.
Özellikle merak edilen. Unutamadığın bir maç var mı ilk olarak? Yani unutamadığın maç.
Vallahi unutamadığım maç çok.
Bir tanesini seçsek. Yani önce gelse.
Yani şeyler pek zaten böyle mutlu olduğu mutluluktan böyle unutamadığımız maç yok da. Hani en çok şey yapan sarsan diyeyim Denizli'deki Adana Demir maçı, Ankara'daki Kasımpaşa maçı, bir de baskette de geçen seneki şey Avrupa Kupası'ndaki final maçı.
He.
Onlar hakikaten şey yaptı. Yani bir hafta falan kendime gelemedim.
Bayağı etkiledi yani.
Bayağı.
Peki abi, tabii.
Bir de sözünü böldüm şey vardır.
Hani benim özelimde diyeyim, senesini tam hatırlamıyorum da bir Mersin İdman Yurdu maçı vardı. Alsancak'ta ligin son maçı, yenersek playoff'a mı kalıyorduk? Öyle bir şeydi. Adanaspor'la çekişiyoruz. İlk yarı 3-0
Galip misiniz?
galibiz. Adana'nın da puan kaybetmesi gerekiyor. Sonra maç birden 3-3 oldu. O arada da o eski usul radyolardan bir Adana 7 diye haber geldi. Ulan hadi bir tane atsak gidiyoruz, bir tane atsak gidiyoruz. Son dakikalarda Ali Rıza'ydı galiba. Maçın bitimine bir iki dakika kala falan golü attık. Sonra ben zaten bir kendimi tellerde buldum. Ondan sonra 3-4 polis beni <laughs> altına aldı. Bizim elemanların yanına döndüm. Ağzım gözüm dağılmış, el kol şişmiş ama geçirdik geçirdik falan diye bağırıyorum böyle. Meğer Adana'nın yediği falan yokmuş. Haybeye böyle sağlam bir sopa yedim.
Peki abi tribüncülüğe nasıl başladın? İlk maçın, tribün kovalamaya başladığın dönemler, yıl.
Vallahi samimi söyleyeyim, ilk maçımı hatırlamıyorum.
O kadar eski mi oldu abi?
Yani yo eskiliğinden değil, hani belki şey yapmadı. Yani ama yanlış hatırlamıyorsam böyle hatırlayabildiğim en eski Karşıyaka maçı dayımla birlikte bir şey Göztepe kupa maçına gitmiştik. TSE'de bu lig öncesi şeylerden maçlardan biriydi. Hatırlayabildiğim en eski Karşıyaka maçı o. Ama ondan önce zaten şeydeydik, Menemen'de oturuyorduk. Menemen'in maçlarına falan giderdik böyle çocuk halimizde falan.
Hı hı. Göztepe demişken abi artık yavaş yavaş <laughs> sana da gelelim asıl merak edilenlere. Unutamadığın Göztepe derbisi. Hem olaylarıyla hem saha içiyle, saha dışıyla.
Vallahi Göztepe maçları yani öyle kolay kolay unutulacak maçlar değil tabii de. Hani 5-2'lik maç güzel unutamadığım maçtır.
Nasıl bir atmosfer vardı? Nasıl yani böyle anlatsam biraz.
Vallahi hani şeyde onu bir de şeyde yaşadım. Bu Ankara'daki Kasımpaşa maçında o kale arkasına atlayanlar falan olmuştu ya şeyde. Ulan dedim orada işte şey koptu. Hani bundan sonra film kopuyor falan diye. Ama orada bizimkiler şey yaptı. Hani biraz böyle sağduyulu davrandı diyeyim hani kafadakiler. O yönden şeydi. Hani hem sevindim, maçı da kazandık. Hani hiç böyle pek beklemediğimiz bir şeydi.
Unutamadığım bir başka Göztepe maçı da bizim tribünden arkadaşın öldüğü maçtı.
Öyle bir şey vardı galiba.
Evet, yani bizim kendi aramızdaki şeyden. O maça da hatta ben 5-6 kişi gitmiştik. İlk defa maça giden bir iki arkadaşı götürmüştüm. Herifler şey olsun, kaynasın, aşıyı alsın falan diye de adamlar bir daha tövbe <laughs> herhangi bir maça gidip gözümüzün önünde oldu bir de o olaylar.
<laughs> Gelir gelmez. Evet. Ee,
Hani o gerçi hani Göztepe maçından bağımsızdı ama hani iki Göztepe maçı söyle desen onları sayarım herhalde. Bir de tabii en son 2-0'dan 3-2'lik maç.
5-2
Hele bir de Şaban'ın atması falan biraz acıttı doğrusu.
biraz. Peki abi mevzu olarak Göztepe maçlarında yaşadığın ya da diğer herhangi bir maçta unutamadığın bir mevzu.
Valla hani doğru söyle hani şeyi de çok hatırlamıyorum böyle hani bu mevzu deyince benim hani şimdi olması gereken hani bu hani Doğu Avrupa şeylerindeki tribünlerindeki gibi hani 50 kişi 100 kişi adam gibi böyle yumruk yumruğa gireceksin, mevzu odur.
Polonyalılar gibi.
Ha belki onlardaki gibi böyle çok sistemli böyle profesyonelce hadi şurada buluşalım falan değil de. Hani şimdi 3 tane haplı adam geldiği zaman elinde satırla dönerle falan zaten mevzunun bir şeyi kalmıyor yani.
Anlamı kalmıyor.
Anlamı, güzelliği falan kalmıyor. Yani yumruk yumruğa kavga. Ha, onları da zamanında işte Atatürk'te genelde işte bu Galatasaray, Fener, Beşiktaş onlarla falan oynadığımız birincilikteyken şeyde işte garajdan böyle çevreden gelenlere falan salça oluyorduk. <laughs> Onlara şey yapıyorduk. Hani öyle yumruk yumruğa falan mevzular o zaman oluyordu. Sonrasında da öyle çok rakip şeyde şey yoktu. Yani mevzu öyle sağlam böyle içinde oldum ulan şöyle yaptık böyle yaptık diyeceğim bir mevzu çok hatırlamıyorum. Hani kovalamacalar falan oluyordu ama birebir böyle şey. Daha ziyade benim mevzular emniyetle falan oldu. Onlar da karşı tarafın üstünlüğüyle bitti hep.
<laughs>
<laughs> Onlarla çok mevzumuz oldu.
Peki abi. Seni tribünden soğutan bir anın var mı? Yani yeter artık lan bir daha tribünmüş, şuymuş, buymuş dediğim herhangi bir anın, yaşadığın böyle bir olay.
Ya o mesela demin anlattığım ölüm hikayesi tabii şey yapıyor ama ertesi hafta gene gittik.
İllallah ulan artık dediğim.
Onun dışında rahmetli Özgür'den sonra hani bakış açımız, yani bizim sadece benim özelimde değil, bizim tribünün çoğunu etkiledi.
Hı.
Hani tribünden soğuma değil de belki işte bu mevzulardan soğuma, olaylara biraz daha farklı bakma. Ama onun dışında zaten bizim takım sağ olsun her hafta soğutuyor.
<laughs> Başka etkene gerek yok.
Kendinden, tribünden, hayattan. <laughs> Yani.
Doğru.
Peki abi, Göztepe Karşıyaka tribünleri desem, bir karşılaştırma istesem, pozitif artı yönler, eksi yönler.
Ezer geçeriz oğlum, ne?
<laughs> Ne soruyorsun yani?
Valla artı yönler Göztepe'nin bir kere sayısal şeyi var, üstünlüğü.
Aha.
Yani o da normal. Biz hani nüfus olarak atıyorum İzmir'in 1/3'üne hitap ediyoruz. 3'te 2'si. Bir de hani böyle Karşıyakalıyız, 35,5 İzmirli değiliz. Yıllarca onu söylemişsin. Karşında da biz İzmirliyiz, İzmir'iz diyen bir şey var. Hani zaten bu semtlerde, asıl semtlerde doğup büyüyen adam zaten tarafını belli ediyor da atıyorum Bornova, Buca gibi böyle biraz daha tarafsız şeyde olan adam haliyle Göztepe'ye kayıyor. Yani ondan hani dışlamıyorsunuz en azından. O da haliyle sayıyı arttırıyor. Ha bizim artımız nedir? Tek grup olması diyebilirim. Hani tek seslilik. Ha onun artısı eksisi oluyor. İyi yanları kötü yanları var ama yine de bana göre artısı diyebilirim size karşı.
Beste anlamında, söz, pankart, semt kültürü.
Valla ha bir de şey var. Hani semt kültürü sizin biraz daha yaygın olduğu için hani şimdi Tepecik'te ölümüne Göztepe diyor işte. Yalısı, Güzel Yalı, Balçova ne bileyim o taraflarda işte sahipleniyor. Bizde daha kısıtlı coğrafi anlamda şey hitap etti. Yani bir de psikolojik olarak sizin üstünlüğünüz şey diyebilirim. Hani maçın 89. dakikasında Göztepe 3-0 yeniliyor olsun. Sizde bir şey var gibi. Hani ulan biz bu maçı alırız hadi beyler falan gibisinden böyle sanki daha böyle şey pozitif bakıyorsunuz gibi. Bizde de hani ilk yarıyı 1-0 önde bile kapatsak maç gitti amına koyayım diyorsun yani. Öyle bir şey olur. Çünkü hani şey yok. Yıllarca görmüş. Yani her an bir terslik olacak, her an bir bokluk çıkacak maçta diye. O şeyle bakıyoruz yıllardır.
Doğru. Peki abi, bir genel bir Karşıyaka tribünü değerlendirmesi istesem, yani sizin tribüne dair. Özellikle bir arkadaşımız sormuş, sizin tribündeki abiler kavramı hakkında ne düşünür? Ya da Karşıyaka tribününü 5-10 yıllık süreçte nasıl bir şey gelecek bekliyor sence?
Valla valla açıkçası geleceğe bir şey demiyorum ama hani abiler şey için demin de dedim ya hani karşı çıkan olur olmaz hani tek seslilik mevcut şartlarda şey bizim için gerekli yani çoğu tribün için diyebilirim. Yani şimdi içindesin görüyorsun bu hani sadece bize has bir şey değil. Hani Eli yüzü düzgün adam olduğu kadar hani orada lan maça gidelim de hani birilerini vurayım, bu bizden olur karşı taraftan olur fark etmez hani mevzu olsun diye gelen kitle de çok fazla. Ha, onları zapt edebilmek için bir şey lazım. Bir güç lazım.
Bir otorite değil mi?
O da hani birden fazla grup olduğu zaman
Hı hı.
onu sağlamak biraz daha güç geliyor bana. O yüzden ha nedir şimdi tek ses olduğu zaman da işte herkes de hani işte atıyorum dernek bir açıklama yaptığı zaman 1000 tane senin taraftarın varsa hepsi birden o doğru yerden göğe kadar haklısınız demiyor. Hani sonuçta imkanı olan, gidebilen, bir şekilde irtibata geçen insanlar hani doğru yanlış fikrini söylüyor. Bu tabii yoldan geçen bir ne bileyim yani liseli bir kardeş gidip ya Taner abi ne yaptınız böyle bir açıklama yaptınız saçma sapan diyemez.
Hı.
Ama hani diyebilenler oluyor rahat rahat. Hani öyle sanıldığı kadar da böyle şey astı astı kesti kestik bir şey yok. Gerekiyor da bence. Hani o tek seslilik, o biraz böyle sıkı yönetim havası olmasa bizim için de hani diğer takımlar için de sıkıntı olur. Yani bizden de başkalarından da hani çok kişinin canı yan.
Tribünün herhalde genel yapısında o var biraz abi değil mi? Hani böyle biraz lider arayışı,
Yani hani şimdi aynen hani bizim zaten hani toplumun şeyinde var. Hani başımızda biri olsun, padişahım çok yaşa şeyinden gelen bir kültür belki. Hani birisi bizi gütsün, birisi önden gitsin, biz peşinden gidelim şeyi var belki. Hani böyle aynen, aynen.
o tabi olma durumu
Yani onun şeyi de var hani her konuda olduğu gibi etkisi de illaki vardır. Ama hani tribün anlamında bence gerekli de. Yani şimdi atıyorum Samsun tribününde mesela çok iyi bildiğim için demiyorum ama hani tribün lideri olan kişi böyle işte Oxford'u bitirmiş, dört dil bilen falan böyle çıtı pıtı bir adam olamaz. Yani o kişi götüremez. Dur dediği zaman oturun kalkın hadi saldırın veya geri çekilin dediği zaman o adam hani takan olmaz.
kendisini dinletebilmesi.
Yani şeyde tribünde kendi evindeyken lay lay loy loy yaparken falan tamam işler güzel de bir de bunun hani hepimizin bildiği farklı şeyleri var, ortamları var.
Madalyonun diğer tarafı var.
Yani o durumlarda herkese sözünü dinletebilecek birilerinin olması lazım. O da yani biraz hani ama bileği ama arkası yani bir şeyleri kuvvetli olan birinin olması lazım yani işin gerçeği.
Peki abi, tribünden devam edelim yine. Eski bir tribüncüsün. 80'ler mi 90'lar mı diye bir soru var. Tribünsel anlamda.
Ha, o kadar eski değilim lan 80. <laughs>
<laughs> Yani 80'lerin belki son zamanıyla 90'ların son zamanı desek.
Ya hani şöyle diyeyim şimdi Ancak kendi tribünüm için şey yapabilirim onu. Ha, o zamanlar hani bundan bir 15 sene öncesi diyeyim belki. Belki biraz daha eski. Maça giderken şimdiki gibi böyle organize işte derneğin öncülüğünde işte kayıt yaptırarak bilmem şu bu maça gidemiyordun. İşte belki yazılırdı işte çarşıya şu gün şu saatte otobüs kalkacak diye falan ama gidersin otobüs olmaz. Ben hele böyle Nazilli'ye, Salihli'ye falan böyle maç başladıktan sonra otobüs kaldırdığımızı bilirim. Yani maç izlemeden gidip geri döndüğüm olmuştur birkaç kere. Veya maçın son 10 dakikasında stada girdiğimiz zaman ne yapıyor bu herifler?
Tamamen spontane hadi gidelim.
Yani ha <laughs> ki bu hani böyle bir arabayla değil yani 2-3 otobüs birden gidiyorsun. Hani o şeyler ama hani giden tayfa hani işte farkı o zaman 3 otobüs gidiyorduk ama 3 otobüsün tamamına yakını neredeyse hani gidelim asalım keselim hani birilerine bir şey yapalım zarar verelim hani içimi yani hiçbir şey olmasa kendi kendimize kavga çıkarıyorduk. Şimdi onlar pek yok hani daha kontrollü daha organize hani derneğin şeyiyle tabii bu biraz.
Hmm.
Ha gene aynı kitle var ama kontrol ediliyor diyeyim yani. Biraz daha baskı altında. Yani o zaman hani tabiri caizse herkese yol veriliyordu. <laughs>
Peki abi, Türkiye'deki tribünlerin geleceği hakkında, yani buna bir parantez de açayım. Passolig hakkındaki düşüncelerin ve bunun etkisiyle tribünlerin geleceği hakkında ne söylersin?
Ya
Önce Passolig hakkında.
hani işte demin şeyde de dedim ya hani bu tek seslilik meselesinde abiler mevzusunda da hani normalde belki bu işte atıyorum İsviçre'de olsa, Belçika'da olsa belki aa çok faydalı bir şey hani gerekli dersin işte. Kontrol olsun işte suçu önlemek için bilmem şu bu da. Ya arkadaş şimdi hani ben belki hiç içinde bulunmadığım atıyorum işte Sakaryaspor tribününden 2-3 tane isim söylerim hani mevzu yapacak. Yani sen de aynı şekilde herkes iyi kötü hangi tribün yani isim yapmış adamlar var. Hani kimin ne yapabileceğini her an birkaç kere de içine girdiyse tamam diyorsun şu şu adamlar belli yani bu tribünün silahlı güçleri.
Evet,
Şimdi bunu sen ben biliyoruz hiç gitmediğimiz tribünler hakkında bu bilgimiz var da emniyetin yok mu?
kesin.
Yani hadi yoksa bile yani bir kere bir deplasman otobüsüne bir sivil bir memuru bindirirsin. Aa der ulan işte Ahmet, Mehmet, işte Ali, Veli şunlar tamam toplayın gelin dersin hafta içi. Yani bellidir onu tespiti çok şey değil. Ama burada bunun çıkışında iş siyasi. Birincisi oradan şey hani tribünde olay yapan ve 5 tane leşi olan adamı almak değil de orada işte birilerinin aleyhine bağıran adamları almak burada bunun çıkışında. Bir de işin tabii ekonomik şeyi de var. Yani abi adam gibi bir ihale olsaydı hani onun tarafsızlığına, dürüstlüğüne inansaydın hani Ki o da şey hani ne kadar gerekli o da ayrı bir şey de hani sonuçta kulüpler kendi şeyini de yapabilirdi. Kaydını, taraftar şeyini, hatta kulüp üyeliğini falan da teşvik ederdi. Belki daha iyi bile olurdu. Ama olmadı. Hani hem ekonomik yönden hem siyasi yönden gereksiz, hatalı bir şey şu aşamada. Ha şu da var ama bunun protesto şeyine gelince açıkçası ben hala 2 senedir daha kendi içimde şey yapamadım. Hani tam ikna olamadım. Bunu hani böyle dışarıda kalıp ben küstüm, ben gelmiyorum, protesto ediyorum, alın statlarını sizin olsun demek mi daha etkili ki onu da hani açıkçası benim şeyim hani bizle Bursaspor dışında böyle hakkıyla yapabilen çok şey olmadı. Tribün hele bir de yani bunu diğer 18 takım yapsa hani ya işte Bank Asya, Süper Lig ikisi toplam 30 takım yapsın. Galatasaray, Fener, Beşiktaş yapmasın çok fazla bir anlamı olmuyor. Her şey onların etrafında dönüyor. İşte al 2 gün önce adamlar gene full stada oynuyorlar.
Full stada oynadı.
Yani sen istediğin kadar burada Karşıyaka küstüm oynamıyorum gelmiyorum desin. Onlar zaten yukarıdan diyor. Yani şeyime kadar yani aman daha güzel gelmesinler uzak olsunlar diyor şeyden statlardan.
Değil mi?
Ha onun yerine girip bilakis ha belki bir maç sürerdi, belki iki maç sürerdi. Zaten herkes topluca ceza alırdı ama hani sağlam bir şekilde tribüne girip orada hani tabiri caizse ortalığı yakıp yıkıp ama tezahürat anlamında ama fiziksel anlamda hani hakikaten bir sağlam tepki olsaydı, fiziksel bir tepki belki şey olur hani hepimiz başı ağrırdı hani gene şeyden uzak kalırdık, en az birkaç yıl ceza alırdık, giremezdik, belki daha ağır cezalar da alırdık ama hani sonuçta gene giremiyorsun, o zaman da giremiyorsun, belki daha çok ses getirirdi. Ondan hani bu tepki konusunda şeye tam böyle emin olmuş değilim. Hani halen de şimdi de böyle dışarıdan girmiyoruz.
Doğru.
Tamam ben de girmiyorum, ben de almıyorum ama hani girip de içeride lan şunların ağzına sıçalım, bütün içimizi boşaltalım demek var.
Hı hı.
Hani tabii o da ne kadar yayınlanır, ne olur veya gene işte bir sırf Karşıyaka'nın veya işte Göztepe'nin atıyorum işte 3-5 takımın da onu yapması ne derece ses getirir? Bunu Kadıköy'de ne bileyim işte Olimpiyat'ta, İnönü'de, Minönü'de yapmadıktan sonra sağlam bir şekilde pek bir kıymeti olmuyor.
Peki abi, bir diğer soruya. Bir görevin olsaydı takımda, Karşıyaka'da, takımın abisi ya da artık idari menajer mi diyorlar ona? Eskiden genel kaptandı galiba adı.
Hı.
Böyle bir görevin olsaydı nasıl bir profil çizerdin?
Valla ne yapardım? Nasıl bir profil? Yani bu futbolcu profiliyle hani ne kadar hoşgörülü olurum desem bile eli sopalı biri olurdum yani. Eşek sudan gelinceye kadar sopalardım muhtemelen. Hani bu heriflerde şey yok çünkü hani hele bir de yani biz 15-20 senedir neredeyse doğru düzgün altyapıdan oyuncu çıkarmamışız. Hani böyle olan Karşıyaka burası, biz Karşıyakalıyız. İşte ruh, bilmem şu bu, forma aşkı, arma aşkı, renkler falan dediğinde adamlar mal mal suratına bakacak adamlar yani. Profesyonel futbolcu hepsi.
Hı hı.
Hani böyle abicim, canım, cicim de falan pek anlayacak şey gelmedi bize.
<laughs> O tarz.
Herhalde biraz eli sopalı olurdum gibi.
Peki abi, bir diğer soruya geçelim. Biraz kişisel sorulara da yönelelim artık. Totemlerin var mı?
Atlet giymem.
<laughs> Totemlerin var mı abi böyle kendine has maçlarda
Valla
uyguladığın?
totemimiz olsa <laughs> işe yarardı anasını. İki maç üst üste kazanamadık ki nasıl totem olur? Var var olmasına da bir işe yaramıyor işte. Yani bir maç kazanıyorsun, o kıyafeti donuna kadar, çorabına kadar ertesi maç giyiyorsun, 5 yiyorsun, <laughs> geliyorsun. Aa diyorsun gene geçen maçta durduğum yere gideyim bu sefer. Gidiyorsun, 3 yiyorsun. Yani istediğin kadar totem olsun. Takımda bir numara olmadıktan sonra.
Doğru. Peki abi böyle biraz daha hızlandırılmış sorulara geçsek böyle hani tek kelimelik ya da tercih belirten.
Tamam.
Efes mi Tuborg mu abi?
Ölümüne Efes.
Ölümüne Efes. Atatürk mü Alsancak mı?
Alsancak.
Alsancak. Peki en sevdiğin şarkı?
Valla şarkı değil de türkü çok. Daha ziyade türkü dinlerim. Hani çok yani türkülerin hepsini severim ya.
Yani o tarz hani <laughs> hepsi genel.
<laughs>
Peki en sevdiğin film izlemekten zevk aldığın tekrar tekrar.
Filmse valla Schindler'in Listesi diyebilirim.
Şimdi.
O var herhalde en sevdiğim. Onun dışında Yeşil Yol fena değildir. Hani böyle kafa dinlemek için böyle sakin zamanlarda onları koyar izlerim. Bir de Yüzüklerin Efendisi diyeceğim de dalga geçmesinler.
<laughs> Peki abi sempati duyduğun diğer takımlar.
Valla
Yani aranızın iyi olduğu mu denir artık buna ya da sempati mi nasıl denir hani?
valla açık söyleyeyim hani sempati duydum. Yani bütün takımlara sempati duyuyorum. Şaka maka hani sempati duyduğumdan çok şey daha fazla az diyen belli. Nefret ettiğim takımlar veya sempati duyma yani bu Göztepe'de dahi sempati duyuyorum. Gerçekten takımını destekleyen yani benim farklı rengimi tutuyor yani bu Ha nedir? Suni takımlar diyeceğim işte İstanbul Başakşehir'dir, Ankara Spor'dur şimdi şey Osmanlı olan veya işte falanca Belediyespor ama hani bu şey Erzurum varken Erzurum Belediyespor olan belediyesporlar.
Hı hı,
Onları sevmem. Bir Manisa Spor'u sevmem. Yani malum meseleden hani sevmem değil hakikaten nefret yani iğreniyorum.
hı hı. Malum. Hı hı.
Hani Göztepe'yle rakipsin. Şey ayrı. O rekabet yani düşmanlık da demeyeyim onu. Hani ya işte sen de oturmuş konuşuyoruz burada. Hani düşmanlık olacak bir şey yok ama hani Manisa Spor'dan hakikaten nefret ediyorum. Yani taraftarından şeyden hani kapansa gitse böyle tarihten silinse hiç ulan bir Manisa Spor vardı demem yani.
Malum.
Ha bir de işte şey işte Galatasaray, Fener, Beşiktaş hani böyle bir şey var. Ha onların da suçu yok belki de buradaki şeyden dolayı. Hani İstanbul dışında yaşayan bu takımları tutanlardan dolayı biraz şey var.
Hı hı. Biraz antipatik herhalde.
Antipati. Yoksa adam ne bileyim işte Ortaköy'de doğmuş, büyümüş, orada yaşıyor. Adam Beşiktaş'ı, Fener'i, Galatasaray'ı tutuyor. Buna ne diyebilirsin yani?
Hı hı.
Ondan doğal bir şey yok.
Peki sende yer eden bir futbolcu var mı abi?
Futbol mu?
İzlediğin.
Vallahi hani çıplak gözle izleyemedim ama hani öyle hani genel dünya şeyinde soruyorsan Ronaldinho.
Peki Karşıyaka özelinde.
Karşıyaka mı? Ya şeyi hani bir sezon oynadı da hani ben mesela Stauche'yi çok severdim kaleci. O yani harcanıp gitti bizde eleman.
Peki hangi yakanın çocukları rakıyı daha sağlam içiyor diye bir <laughs> soru var abi.
Rakı içen kalmadı. Bizimkiler viski içiyor, sizinkiler ispirto. <laughs> Rakı kapışırız onu görürüz er meydanı burası.
<laughs> Değil mi? Evet. Benim soracaklarım bunlar abi sana. Keyifli bir röportaj oldu herhalde.
Öyle.
Çok da biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Vakit ayırdın, şey yaptın. Aşağı yukarı bir yarım saattir herhalde bir konuşmamız geçti. Varsa senin özelde söyleyecek bir şeylerin site hakkında yani
Yok teşekkür ederim. Ama hani şey söyleyeyim. Sağ olsun arkadaşlar hani şey yapmışlar böyle röportaj için biraz böyle hani sen başta dedin abilerden önderlerden falan değil de hani öyle bir şeylik yok. Hani bu sadece yaş itibariyle belki hani ondan kabul ederim. Yoksa bu biraz kalem işi yani orada önder olacak ne bileyim hani çok daha öne çıkan bir sürü kardeşimiz arkadaşımız var. Hani onun için teşekkür ederim ama hani
<laughs> yaş olarak üstüme aldım.
sadece yaştan dolayı öyle bir şey kabul ettim. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz abi.